İzmir'de skandal bir isim vardı. DİSK Ege Bölge Temsilcisi Memiş Sarı. Büyükşehir Belediyesi'nde Mayıs ayında greve çıktı işçiler. DİSK'e bağlı Genel İş Sendikası işçileri. İşte dediler ki bize bu paralar yetmiyor. İşte 100 bin liraya geçen rakamlar istedikleri belirtiliyordu ve Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay bu parayı veremeyeceğini yoksa belediyenin ödeme yapamayacağını söylüyordu. Sonunda Cemil Tugay'ın dediği oldu ama bu süreçte Memiş Sarı abuk subuk açıklamalar yaptı. Dedi ki bizim işçilerle birlikte 500 bin oyumuz var. Son yerel seçimde AK Parti adayıyla CHP'nin adayı 200-300 bin oy farkıyla seçildi. Bizim de 500 bin oyumuz var. Hesabınızı ona göre yapın dedi. Yani bir anlamda biz AK Parti'ye oy verirsek CHP'li belediye CHP İzmir'de iktidar olmaktan düşer demeye getirdi. Tabii sonra yok yanlış anlaşıldım, yok öyle demek istemedim falan. Yani bu işi o koltukta oturuyorsanız konuşurken neyi konuştuğunuzu bileceksiniz. Lafın nereye gideceğini de bileceksiniz. Laf oraya gitti. Üstüne üstlük onlarca akrabasının, aile yakınlarının Büyükşehir Belediyesi'nde işe yerleştirildiği ortaya çıktı. Yani Memiş Efendi kendi yakınlarını doldurmuş belediyelere. Diğer birçok sendika yöneticisinin de öyle olduğu ortaya çıktı. Tabii o dönem çok tepki aldı bu durum. Tabii aradan birkaç ay geçti. Şimdi Memiş Efendi bırakmış sendika temsilciliğinden ayrılmış. İşte dayanışma, güç birliği, devam falan gibilerinden açıklamalar yapıp görevden ayrıldığını duyurmuş. Vallahi yani ne diyelim, ibretlik bir son yani. Bu kadar işte işçi davası, bıyıklar böyle devrimci bıyığı falan ama insan yörüngesini şaşırdığı zaman böyle sonuçlarla karşılaşabiliyor. İbretlik bir sondu. Umarız DİSK'in bu defa başına Ege bölgesinin temsilciliğine şöyle makul bir isim gelir. İşçinin haklarını savunacak ve yaptığı açıklamalarla böyle çamlar devirmeyecek ve kendi akrabalarını, önceliğini kendi akrabalarını belediyeye yerleştirmek olmayacak. İsimleri bulurlar, getirirler inşallah ama bu son grevde, o grevde DİSK büyük zarar gördü. DİSK'ten böyle açıklamalar gelmesi sendikanın, hele zaten yapılan bir zam var, o zammı beğenmiyor, diğerlerine daha yüksek veriyorsun, bana da daha yüksek ver diye eylem yapması Türkiye'deki sendikal harekete de büyük zarar verdi. Bu durumda Memiş Sarı'nın zaten gitmesi gerekiyordu. Bu saate kadar durması bile hataydı. Neyse, neticede gitti. Hayırlısı olsun.